Merhabalar, bu videoda size Konyalılar Derneği, kısa ismiyle KONYADER Lisans Bursu'ndan bahsedeceğim. Burs başvuruları bir Eylül iki bin yirmi iki Perşembe saat dokuzda başladı. otuz Eylül iki bin yirmi iki Cuma saat yirmi ikiye kadar devam ediyor. Peki burstan faydalanma koşulları neler? Başvuracak kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmalı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç burs döneminde Konyalılar Derneği burs başvuruları lisans bursu ile sınırlı. Yalnızca Konya nüfusuna kayıtlı olup ailesi İstanbul'da ikamet etmeyen, maddi desteğe ihtiyacı olan ve İstanbul'da lisans eğitimine hak kazanmış öğrenciler başvuru yapabiliyor. Vakıf üniversiteleri ki tam burslu öğrenciler hariç açık öğretim ve uzaktan öğretim öğrencileri bu burslardan yararlanamıyor. Vakıf üniversitelerinde öğrenim gören ve yüzde yüz burslu okuma hakkını kaybeden öğrencilerin bursları kesiliyor. Ara sınıflar için genel başarı not ortalaması dört üzerinden en az iki buçuk, yüz üzerinden en az altmış olmalı ve ikiden fazla başarısız dersi de bulunmamalı. Hazırlık sınıfından birinci sınıfa geçen öğrenciler için ise başarılı olarak geçmiş olmak gerekiyor. Burslar geri ödemesiz olup bir öğretim yılı için geçerli. Devam koşulları sağlandığı takdirde öğrenim süresi boyunca devam ediyor. Eğitim bursu Ekim ile Mayıs ayları arasında sekiz ay boyunca ödeniyor. Kredi Yurtlar Kurumu veyahut belediye bursu alan öğrenciler de başvurabiliyor. Peki hangi belgeler bu burs başvurusu talebinde isteniyor? Öncelikle tüm belgelerin başvuru yapılan tarihten en fazla otuz gün eski tarihli E-Devlet üzerinden alınanların barkodlu ve doğrulama yapılabilir olması gerekiyor. Ailenin mali durumunu gösterir belgeler. Çalışan anne baba için maaş bordroları, emekliler için aylık maaşı gösterir belge, çalışmayan, geliri olmayan anne baba için Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kaydolmadığına dair belge, anne ve baba adına ayrı ayrı web tapu üzerinden alınmış taşınmazların detaylı belgesi, anne ve baba adına ayrı ayrı araç varsa detaylı araç kayıt belgesi, yoksa kayıt olmadığını gösteren ekran görüntüsü. E-Devlet üzerinden alınan tüm belgeler barkod özelliği varsa mutlaka barkodlu olarak alınmalı ve belgelerin kimin adına olduğu mutlaka görünmeli. Emekli olmakla birlikte aktif çalışan anne baba için onaylı maaş bordrosu da eklenmeli. Anne baba dışında anneanne, dede, amca, teyze, kardeş ve buna benzer ailenin geçimini sağlayan biri varsa bu kişilerin gelir durumu Az önceki saydığım maddelerin hangisine uygun ise belirtilen şekilde belge alınması ve dosyaya eklenmesi gerekiyor. Nüfus kayıt örneğinin vukuatlı ve aile bilgilerini yani anne, baba ve tüm kardeşlerini içerir şekilde E-Devlet'ten barkodlu olarak alınması zorunlu. Bunun için anne ya da babanın E-Devleti'nden nüfus kayıt örneği temin edilmeli. Bursiyer adayının yalnızca kendisini içerir nüfus kayıt örneği geçersiz sayılıyor. Belgelere şöyle bir tekrar bakarsak, öğrenci belgesi, arşiv kayıtlı adli sicil kaydı, nüfus kayıt örneği, tarihçeli yerleşim yeri belgesi, yurtta kalanlardan yurt müdürlüğünden alınacak belge, anne ve babanın gelirine ilişkin belgeler, vesikalık fotoğraf, ara sınıflar için transkript, özel durumunuz varsa buna ilişkin belge veya bilgi, anne veya babanın üzerine kayıtlı tapu bilgileri, anne ve babanın üzerine kayıtlı araç bilgileri ve son olarak da Y K S yerleştirme sonuç belgesi. Az evvelki saydığım maddelerde yer alan belgelerin elektronik ortamda iletilmesine ilave olarak eğer barkodlu ve doğrulanabilir değilse ıslak imzalı olan asıllarının Konyalılar Derneği Yeşilköy Mahallesi Gazi Evrenos Caddesi No yirmi iki Kat iki Bakırköy İstanbul adresine bir Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi gününe kadar kargo ve buna benzer yöntemlerle ulaştırılması gerekiyor. Vaktinde gelmeyen belgeler başvuruyu geçersiz hale getiriyor. Gerekli koşulları sağlayarak burs başvurusunda bulunmuş ve istenen belgeleri vaktinde teslim etmiş adaylarla mülakat gerçekleştirilecek. Yapılacak mülakatın tarihi, saati ve yeri dernek tarafından bursiyer adayına bildirilecek. Mülakatı olumlu sonuçlanan ve burs almaya hak kazanan öğrenciler web sitesinden yayınlanacak. Bursiyerliği kesinleşenlerin Türkiye İş Bankası'ndan hesap açtırmaları ve I B A N bilgisini derneğe bildirmeleri gerekiyor. Olumsuz sonuçlananlara kısa mesaj veya e-posta ile bildirim yapılacak. Her zaman olduğu gibi bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında bırakıyor olacağım. Şimdiden başvuracak olan tüm adaylara başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.